Zeynep.
Yani aklın yolu bir. Yok mu çatırdama sesleri?
Duyacağız da diyorsun diyorsun onu diyorsun.
Çatır diyorsunuz.
Sen zaten kendi içinde çatırdanmış, parçalanmış birisin yani.
Yo, ben valla gayet keyfim yerinde.
Biz niye çatırdayalım?
Oo, bugün var ya, oo, çok güzel bir giriş yaptım. Gayet keyfim yerinde.
Evet,
Bu tabakla çok güzel giriş yaptım.
Aynen öyle. Senin pişmeyen tabağından daha iyi, emin olabilirsin.
Pişmemiş tabak mı? Otur da ye sen onu.
Dediği gibi her şey şekil değil. Rulo yapmışsın.
Ay oraya gelirsen sana o tabağı yediririm. Bana pişmemiş tabak deme lütfen.
Pardon?
Evet duydun.
Sen bana tabak mı yedireceksin?
pişmemiş tabak deme. Kulakların galiba duymuyor.
Pişmemiş. Aynen duymuyor. Sen de bir takılmışsın, yapamadığını kabul et. Bir Harun abinin üstüne çullanmışsın. Hepiniz abi Harun abiyle takılıyorsunuz diye.
Devam edelim.
Yapamadığını kabul et bence.
Neyse.
Mehmet 4'ü açar mısın lütfen? Kim 4 puan almış? Seda mı, Cansu mu? Cansu.
5 vereydin iyiydi ya.
Bir puan neden kırdın?
Hala bir puan niye kırdın diyor tabağa.
Anne,
5 vereydin iyiydi.
Bence 4 puan da gayet güzel yani.
Bir dakika, bir puan neden kırdın? Ben onu soruyorum şu an.
Nasıl neden kırdın ya?
Herkesten 5 aldınız da.
Birazcık tadı biraz düşüktü buna göre.
Ne anlamda? Bana bir somut örnek ver.
Ama çok iyiydi. Keki de, Bak, keki de güzel olmuş. İkisinin keki de güzel. Yani tadı da güzel ama bu daha şekerli geldi, bilmiyorum.
Nasıl daha şekerli? Hepimiz aynı ölçüde şeker veriliyor. Nasıl olabilir o ya?
O zaman tadı geçmemiş. 4 puan verdim zaten ya.
Olabilir, 1 puan ver, 5 puan vermen gerek. Bak yeni masa 70 puan aldı ya.
Yaranamıyoruz yani.
Kız 4 puan verdi.
Ay, ne dert oldu bu 70 puan onlara ya.
Daha ne istiyorsun? Benim oğlum ne yaparsa yapsın yaranamıyor size ya.
Şu ana kadar kaç kere yüksek verdi? Hep düşük verdi ya.
Güzel yap. O zaman düşük vermesin.
Ben gayet yapıyorum. Oy beğenmiyor bir türlü.
Niye dün 5 vermedim mi ben sana?
Seda sen ne diyorsun?
Yani şimdi şöyle bir şey Mehmet, bana bakabilirsen çok sevinirim, buradayım çünkü. Cansu'nun ne kadar beceriksiz olduğunu bildiğin için geldin. En kötü, en vasat iki tabağa yüksek puan verdin. Onlardan da zaten birisi Zeynep'in de, Emin de onun tabağının kötü olduğunu biliyordu. Harun da o zaman da ona börekleri yedirdiği için yarın öbür gün börek yapar umuduyla verdi.
O yüzden 5 verdi.
Yazık yani, şu tabakla çeyrek verdiniz. Başka bir şey demiyorum.
Senin kat kat pasta yapmışsın sen bir de. Paramparça oldu pastan ya.
Seninki ne ya?
Seninki
Paramparça.
Yat limanı gibi.
Oldu bitti artık. Bütün puanları verdik, tadımları bitirdik.
Sünger gibi.
Mehmet seni uğurluyorum. Teşekkürler. Ve Murat abiyi tekrar buraya davet ediyorum.
Hoş geldin Murat abi.
Hoş bulduk Derya Hanım.
Bu akşam artık gelinlik ve damatlık bakıyorsunuz.
Evet.
İş ciddiye bindi. Son birkaç aşama kaldı sadece. Yani buraya kadar geldiniz biliyorum ama ben yine de sizlere bir sormak istiyorum. Köprüden önce son çıkış. Emin misiniz?
Evet, eminiz.
Gül abla.
Evet, eminiz. Çok düşündük, taşındık ve karar verdik.
Ya çok gittiniz geldiniz, tartıştınız.
Evet ama bir ortak noktayı bulduk.
Peki gelinlik ve damatlıkta emin misiniz?
Seçeceğiz bu akşam tabii.
Gelinlik mi giyeceksin?
Evet. Niye giyemez miyim?
Giy canım, helal yakışır valla.
Yani.
Gül abla bir şey diyeceğim. Ya bu yaştan sonra neye evlenmesini?
Ne var kız işte?
Bu yaştan sonra bir hayat arkadaşı daha çok gerekli.
Gerek yok bence de. Daha yol kısayken bence dön.
Karar vermişken lütfen beni şey yapmayın.
Hayriye Hanım lütfen siz karışmayın. Abimden daha iyisini mi bulacak? Aslan gibi burada.
Hayır evlen yani.
Zaten bulmuştum ben onu.
Hiç kimseyle diyorum.
Yani.
Sonradan bulmadım ki.
Tamam daha iyisini mi bulacağım bir daha? Aslan gibi adam işte en iyisi.
Gül Hanım en iyisini yapıyorsun valla.
Abim
En iyisini yapıyorsun. Yaş dediğin, zaman dediğin akıp geçiyor.
Gerçekten, evet.
En güzelini yapıyorsun.
Arada seni de çıkarsaydık daha iyi olacaktı ama.
Bakma öyle ya.
Eyvallah.
Allah Allah.
Neyse Hüsniye ablaya belki sana da bir kısmet buluruz daha.
Ya hayır ya ne demek öyle bir şey yok.
Niye kötü mü işte bak Gül abla ne güzel evleniyor.
Ama tamam o bir kere evlenmiş tekrar annem iki kere evlendi istemiyorum üçüncüsünü artık.
Derya Hanım, bir şey itiraf edebilir miyim?
Babanı al sen de tekrar baban gelsin.
Bir dakika.
Aa, istemem.
Bak ben kızımın babasını alıyorum tekrar.
Ben istemem babasını.
Bir şey itiraf edebilir miyim?
Söyle.
Böyle Hüsniye abla böyle gelip geçerken falan hep benim aklımdan ne geçiyor biliyor musunuz Harun'la? Harun'un bekar bir tane amcası var, uzaktan amcası. Hep ona çok yakıştırıyorum.
Verdin gitti.
Ya.
Ya sana ne oluyor Medine anne ya? Ben vermedikten sonra sana ne oluyor?
Candan amcamız var.
Anneciğim işte Mehmet'le baş başa daha rahat edersiniz.
Vallahi o bak sinirlerim bozuldu.
Ay, Gül ablayla da akraba olursunuz.
Olmaz yeter diyorum, istemiyorum artık.
Oğlum tüm evin tadilatını da yaptı. Gelin de yanında hazır, damadı da sen getirse daha bitti bu iş.
Bak damadımızda yok yok.
Medine biliyor musun sen neye öyle söylüyorsun?
Evler.
Tabii onun kızın yanında kalmasın diye çabuk yolluyorsun değil mi?
Kendi kalacak çünkü.
Seni seni.
Benim evim var, benim gelinlerimin ayrı ayrı evleri var zaten.
Evin yok demedim canım.
Ama annesi gelip yanında duracak.
Yani.
Sen de onu yolluyorsun da kızın yanında kalmasın.
Doğru mu söylüyor Medine?
Yok canım hiç öyle düşünür müyüm? Allah için konuş.
Buradan hiç öyle gözükmüyor ama neyse.
Harun'un amcası nasıl biri Seda?
Biraz kel ama karizmatik kel. Hisar üstünde denize karşı evleri var.
Yaptırırız saçını.
Altında son model arabaları var. Benzinlik istasyonu vardı, onu yeni devretti. Maddi, manevi güçlü bir adam.
Tamam. Oldu bu iş ya.
Hüsniye abla niye öyle bakıyorsun?
Ya niye benim...
Eğer istersen yarın Derya Hanım da tabii ekibimiz de müsaade ederse telefonla bağlayıp görüştürebilirim.
Hemen bağlat, hemen hemen hemen.
Hayır ya, yok öyle bir şey.
Hemen
Kimse bağlanmasın istemiyorum telefona.
Benim için maddiyat değil, maneviyat önemli.
Durun, bakalım, bakalım. Şu an öyle bir süremiz kalmadı. Bakalım yarın bizi neler bekliyor. Göreceğiz artık. Murat abi size bu akşam kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Eminim size yakışacak en güzel modelleri seçeceksinizdir.
İnşallah.
Ben artık günün birincisini açıklayayım. Günün birincisi 22 puan almış. Ardından günün ikincisi 16 puan. 6 puan farkla. Kim şimdi iki çeyrek altını kazanıyor? Bugünün birincisi 6 puan farkla 22 puan kazanarak Zeynep.
Ya işte bu.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına
Tekrar hoş geldin. 22 puanla Zeynep günün birincisi, Seda 16 puanla günün ikincisi, Ebru 15 puan alıyor, Cansular da 13 puan alıyor. Yani daha önce hiç bu kadar heyecanlı bir final görmedim. Yarın Perşembe, Cuma ve 60 bileziğe hoşça kal diyoruz. Sezonun birincisi acaba kim olacak? Zeynep'in kutusundan 70 puan çıktı. Daha neler olabilir burada? Hiç belli değil. Yarın yeniden saat 14'te görüşürüz. Hoşça kalın.